Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Mersin'in Tarsus ilçesinden sesleniyoruz. Şu anda yanımızda Emine Hanım var. Bugün Emine Hanım'ın konuğuyuz. Emine Hanım bu bölgede kafe sektöründe faaliyetlerini gösteriyor bizlere. Şimdi kendisiyle röportajımıza başlayacağız. Bakalım kafemizdeki menümüzde neler var, ürün grubumuz ya da ürün çeşitliliğimiz neler, kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Emine Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk diyelim. Öncelikle kafemizden bahsetmeden evvel ben biraz bizleri, yani daha doğrusu sizleri tanımak isterim. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Burayı açalı Tarsus'ta ne kadar oldu?
11 yıldır ben bu sektörün içindeyim. Bu bizim ikinci şubemiz. Burayı açalı 2-3 ay oldu.
Peki kafemizde, menümüzde neler var Emine Hanım? Bize A'dan Z'ye sayabilir misiniz?
Serpme kahvaltı, tava kahvaltı, hamburger, makarna çeşitleri, waffle'ımız, soğuk sıcak içeceklerimiz, milkshake'lerimiz, atomlarımız, tatlımız, baklavamız, künefemiz, her şeyimiz.
Daha ne olsun ki burada aslında her damak tadına hitap eden ürünler çıkartıyoruz aslında. Sadece işte belli başlı fast foodlar ya da sadece yöresel yemekler yok. Yöresel yemeklerin yanı sıra burada zaten makarnalardan, hamburgerlerden tutun ki baklava çeşitlerine kadar aslında çok geniş bir yelpazeye sahip buradaki menümüz. Ama bunun dışında sanırım böyle el yapımı gözlemelerimiz de var.
Gözlememiz, sıkma börek, tost, yani her şeyimiz var.
Kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı var mı işletmemize ait?
RİVA'ES Instagram hesabımız var.
Instagram hesabından burayı inceleyebilirler. Mersin'e yolu düşenler gelmek istedikleri zaman konuma bakabilirler değil mi orada?
Tabii ki de bak.
Konum bilgilerimiz orada yer alıyor.
Tabii ki de.
Şehirden Haberler programı Mersin'de yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.